Bulut Görkem TV'den herkese selamlar arkadaşlar. Valorant'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Dilerseniz hemen oyuna geçelim. Oo, C'de çatışma çıktı. Lan! Ne çabuk geldin. Aha burada. Biraz canımız azaldı. Oha. C yap, C yap. Can doldur, can doldur, can doldur, can doldur, can doldur.
Ayakta kalan son oyun.
Ha, ayakta son bir mi kaldı?
Spike yerleştirildi.
Hayda. Tüh. Lan. Evet be. Aha.
Bir düşman kaldı.
Bir tanesi de burada. Yapma be.
Bir düşman kaldı.
Hadi. İyi yaptın. Hadi şu bombayı çözelim. Patlama. Evet be. Dikkatli gidelim beyler. Bombayı yine A'ya kuracaklar herhalde ya. Oha oha, pusmuş buraya be şerefsiz. Şeyleri A'ya kuruyorlar abi ya. En iyisi A'da beklemek. Bak burada bekliyor kesin.
C'de düştü.
Adam atmadığında skill kalmadı ha. Evet be. Sonunda ya. Spike C'de bu arada. C'de beklesek daha iyi olur yani. Eyvah. Birini daha indirdiler bizden. Çakal seni. Oraya pusacaktın değil mi?
Spike ortada düştü.
Of. O neydi be? Bir anda önüme çıktı var ya. Hayda. Tamam tamam. Burada bir yerde. Evet be.
Sakin ol canım. Herkes bir kahraman olmalı.
Of. Evet be.
Sen nereye?
Evet be. Abi var ya, dalmıştım yani otomatik olarak. Ay senin ben ya. Ya 2 dakika bir şey konuşuyoruz şurada ya. Ha burada ulti kullanacağım yani. Eve getirecek halim yok. Ya ulti kullanıyoruz diye de konsantre olamıyoruz ya. Normalde benim bunları vurmam lazım.
Spike A'da düştü.
Bak skill atıyor buraya. Şerefsiz seni. Gel sen gel gel. Jet oradan çıkma. Jet oradan çıkma.
Dostlarımı yok edemez. Bir düşman kaldı.
Evet be. 6'ya 5 aslında AWP mi alsam? Bir AWP alalım ya, değişiklik olsun. Şunlara bir AWP şov yapalım. Bu arada bu silah ben hep AWP diyorum. Counter'dan alışkanlık ama bunun gerçek ismini bir bakmam lazım yani. Neymiş bunun ismi? Operatör. Operatör olarak operasyona başlayalım o zaman. Evet be.
Spike yerleştirildi.
Çok yakındayız ama ya. Evet. 2'de 2. Ah be, 3'te 3 yapacaktım. 3'te 3. Tüh. Hadi çözersin. Aslan be. Şimdi bombayı biz kuracağız.
Reis öldü.
Çok güzel oldu.
Düşman yerde.
Bir kişi kaldılar. Dikkatli olun.
Dolduruyor.
Allah Allah. Bu nerede ya? Oha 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 oha.
Dolduruyor.
Canımızı dolduralım. Ne bulduysam attım ha. Oha be. Yine AWP aldık, bakalım ne yapacağız. Evet be. 2'de 2. Şuradan korkuyorum, şuradan gelir diye ama inşallah oradan gelmez. Evet be. Ah be. Counter oynadığım günler aklıma geldi. Onda da böyle AWP'de vurduydum ya. Oo, buradan geliyorlar. Buradan geliyorlar abi, dikkatli ol. Geliyor geliyor, arkanda arkanda.
Jet indirildi.
Abi arkanda.
Dolduruyorum.
Elimde de sniper var şimdi. Ne yapacağım ben ya? Üf. Ulti kullanıyorum. Ulti kullanıyorum. Yapacak bir şey yok.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Ana! Lan!
Bir düşman kaldı.
<laughs> Abi bir an önce bombayı kurmam lazım.
Son 10 saniye.
Abi yok böyle bir şey ya. Lan çabuk. Evet kurduk. Hadi. Efsane gidiyor.
Tek tabanca.
Evet be, işte budur be.
Size bir şey olmaz mı sandın?
Oha ya. Vallahi yani helal olsun.
Son.
Bunu ben bile beklemiyordum ya. Kardeşim şuradan bir çekil ya. Öf. Bak şimdi buradan ben ölürsem çok yazık olacak yani. Onlar arkadan gelecekler bence yine. Aha. Ulan be. Dikkat dikkat dikkat. Allah Allah. Bunlar nerede?
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike A'da düştü.
Yapma be. Dikkatli olun. Oha be. Canımız kalmadı. Can dolduralım biraz. Doldur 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 doldur. Lan bu kadar mı doldurdun? Abi ultiyi de açıyorum.
Lan. Ne oluyor be? Evet be. Evet be.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyun.
Oha be. Roket atsaydım bari ağzına diyecektim ki roket at.
Tek tabanca.
Bu da şov yapacak yani var ya. Ya adamı normal öldürsene. Adamlar yakaladılar bizi. Vallahi hiç sallamıyoruz oyunu ya. Oha be. Of.
Değil. Hop yukarı.
Vallahi atlayacağım bu kez burada bekleyeceğim. Evet be. Abi biri daha burada galiba. Sniper almış.
Gözlerini
Abi geliyor. Ultiyi de açtı. 2-2 kaldık. Canımız çok az.
Hop yukarı.
Can doldur.
Ayakta kalan son oyun.
Yapma be.
Spike C'de düştü.
Kaçış yok.
Oha ulti basıyor. Of.
Son 30 saniye. Son 10 saniye. Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Kaptım Spike'ı.
Tek tabanca.
Abi maç nereye geldi ya?
C'de düşman görüldü. Doldur. Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Hadi beyler hadi. Şurada.
Spike düştü.
Evet be.
Dolduruyorum.
Of.
Saldıranlar kazandı.
Var ya nefes nefese kaldık ya. Valorant'ın bir bölümünün daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.